Ben ne solcu ne sağcıyım. Geriye dönüp tarayayım, bir kere sağcıyım bile demedim. Ben milliyetçiyim. Biz başbuğun evlatlarıyız. Biz Yüce Allah'ı severiz, devleti severiz, milleti severiz. Bunu seven herkesi severiz, buna düşman olan herkese düşman oluruz. Bitti. Ulusalcılar kanadı. Ben Ergenekon Mahkemesi'nde de dedim, benim ulusalcılığım Birleşik Türk Devletleri'nin kurulması üzerine. Rusya ile Çin'le yan yana gelip kucak kucağa olmak değil. Ya bu insanlar benim atalarımı öldürdü. Oradan geldik. Dünyanın en büyük devleti Rusya. Biliyorsunuz değil mi? Ve üzerinde kurulu olduğu toprakların üçte ikisi Türk yurdu. Çin. E aynı şekilde. E Amerika, zaten Amerika ile ilgili düşüncelerimi biliyorsunuz. E başbuğun öğretisi var. Ne diyordu? Ne Amerika, ne Rusya, ne Çin, her şey Türklük için. Ben Kürt kardeşlerimizi de asla ayırmadan söylüyorum. Onlarla beraber kurduk biz bu yurdu.